Hepinize selam, yine ben. Evet arkadaşlar, bugün de bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar, bugün videomuzda da iyi yorumları okuyacağız arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Yarın bayram biliyorsunuz. Neyse, hemen videomuza geçelim biz. Evet, bir tane videomuzda bir tane Türkiye demiş, kalp kalp koymuş, teşekkürler. Türkiye kalp koymuş yine. Biz de mantı demiş. Burada. Kanka yemeğe mantı koysaydım mantı uluslararası bir yemek oldu dünyaya demiş. Tamam tamam, hadi sıradakine geçelim. Bu videomda da bir arkadaşımızın istediği videoyu yapmıştım. O yüzden şey oldu. Buraya çok teşekkür ederim demiş. Teşekkürler. Burada da Türk'ün asker dediğinde kalbimdeki abim aklıma geldi demiş. İnşallah abisi de yaralanmadan döner evine sağlıkla, sıhhatle. Neyse. Türkiye hiç kimseden korkmaz, Allah'tan korkar demiş. Tamam. Türkiye demiş. Tamam. Şimdi buradaki yorumları okuyalım bu videodaki. Biz kazandık, onlar hiç kazanamadı. Bir daha yeneceğiz demiş. Tamam. Bizim liderimiz Atatürk demiş. Tamam. Azerbaycan'dan Türkiye selamlar demiş. Tamam. Türkmenistan'da yaşıyorum demiş. İyi yorumlar bunlar. Burada da Türkmenistan'dan selamlar Türkiye demiş. Aleyküm selam. Sonra şurada bir şey yazmış da tam anlayamadım. Sıradakine geçelim. Burada da arkadaşlar bir tane Umut diye bir böyle kanalıma abone olan birisi var. O arkadaşlar kardeşimin sınıfında birisi. O zaten bu videoyu da kendisi istemişti. Ona buradan selamlarımı gönderiyorum. Sıradakine geçelim. Sıradakinde de Türkmenim demiş. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videonun yorumlarına geçelim biz. Neyse arkadaşlar, buradaki yorumları da hızlıca okuyalım, geçelim. Yaşasın Türkiye demiş. Tamam. Kardeşimiz Türkmen bayrağında var he demiş. Tamam. Türkiye Azerbaycan demiş. Tamam. Bizim tatlımız baklava demiş. Ben de kazandibi koymuştum. Tamam. Çünkü baklavayı diğer videolarda koymuştum, o yüzden. Burada farklı koydum. Bunlar da zaten klasik yorumlar. Yaşasın Türkiye. Onlarla bizi niye kıyaslıyorsunuz? Tabii ki Türkiye demiş. Bu videoda Kanada yapmıştım. Bizim bayrağımız demiş birisi. Tamam. Sırada diğer videoya geçelim.
Bu arada arkadaşlar ben bazı videoları atlıyorum da. Burada da arkadaşlar bir tane kandil videosu yapmıştım. Şurada yorumlara bakalım. Burada da arkadaşlar böyle kardeşim Umut diye bir arkadaşı var. Zaten bu videoyu da o istemişti. Demiş ki neden hep ilk like atan ben oluyorum demiş. Buradan çok teşekkür ediyorum kendisine. Kanalımı çok izliyor. Teşekkürler ona. Buradan arkadaşlar kendisine selamlarımı gönderiyorum. Neyse sıradakine geçelim. Arkadaşlar bu tarz videolarda çok yorum olduğu için hemen yorumlara bakalım. Bakalım yorumlara. Türkiye her zaman kazanır demiş. Teşekkürler. Allah en büyük demiş. Tamam zaten. Türkiye Azerbaycan kardeşimiz demiş. Tamam. Burada da arkadaşlar bu Arjantin vs Türkiye yaptığım videoda Türkiye vs Kanada diyen demiş. Zaten bu arkadaşımızın dediği videoyu da ben yaptım. Sıradakine geçelim. Biri de peki Türkiye'nin vatanseverliği demiş. Tamam. Mustafa Kemal Atatürk bizim hayatımızı kurtardı. Doğru, evet. Kurtuluş Savaşı'nda. Türkiye Azerbaycan kardeşimiz demiş. Tamam. Allah kimseyi bizim yolumuzdan ayırmasın demiş. Amin. Türkiye vs Amerika olsun demiş. Arkadaşlar zaten ben bu hani mesela oluyor ya onların bayrağı bizim bayrağımız diye. Hani bu tarz videolar çekmeye başladım ya ben. Son zamanlarda bayağı çekiyorum. Onun arkadaşlar ilk serisinde ve ilk bölümünde ben Amerika vs Türkiye yapmıştım zaten. Bu arkadaşımız da oradan izleyebilir. Çünkü ben zaten bu tarz videolar yaparken arkadaşlar ilk Amerika vs Türkiye yapmıştım. Sıradakine geçelim. Buradaki yorumlar da zaten bayağı klasik. Türkiye demiş. Bizim içeceğimiz çay demiş. Türkiye demiş. Burada da as bayrakları asas demiş. Tamam. Amerika vs Türkiye demiş. Tamam. Türkiye Cumhuriyeti demiş. Türkiye'nin uyumu şaka mı demiş. Nasıl yani? Neyse sıradaki. Birisi de yani Ronaldo demiş. Yalnız Ronaldo Arjantinli değildi de neyse sıradaki. Kalp koymuş biri de. Türkiye ve Ermenistan yap dostum demiş. Yaptım. Baklava olmalı demiş birisi de tatlıya. Neyse sıradakine geçelim. Buradaki yorumlarda birazcık ilginç. Şurada bir şey demiş de tam anlayamadım. Bir sü demiş. Birisi de Türkiye vs Yemen ülkesini yapar mısın demiş. Zaten yaptım. Kendisinin istediği videoyu. Sıradakine geçelim. Bu videoda da zaten pek bir yorum yok. Bu videoda da Asya bayraklarına animasyon yapmıştım. İsterseniz gösterelim. Ya da yok, gerek yok. Ve mesela Asya bayrakları çıkıyor. Sıradakine geçelim.
Oraya bir tane Doğu Türkistan videosu yapmıştım da. Bunlar hep tutmamış bu videoda. Bir yorum yok da. Bence iyi bir video arkadaşlar ama siz bence izleyin bu videoyu. Sıradaki. Bu videomda da arkadaşlar acaba böyle bir tane Türkiye'nin arkadaşlar eskiye doğru sarmıştım Türkiye hangisi daha güçlü diye 1453 mesela 1600'lü yıllar günümüz diye böyle bir video yapmıştım. Ondan sonra bunun yorumlarını okuyalım. Zaten pek de yok. 3 tane yorum var. Hemen geçelim. Bu videoda da birisi ikisi de Türk soylu demiş. Üçü de Türk soyluydu ama neyse sıradaki. Arkadaşlar bu videonun da yorumlarını okuyalım. Bu videomda ülkelerin en sevdiği ülkeler diye. Hemen geçelim yorumlara. Zaten 19 taneymiş. Evet geçelim. Birisi harika olmuş demiş. Çok teşekkürlerimi gönderiyorum kendisine. Birisi de Pakistan ve işte pardon Pakistan kalp Türkiye demiş. Tamam. Türkiye Türkiye demiş. Peki Filistin demiş. Nasıl yani? Neyse birisi de iyi güzel olmuş demiş. Tamam. Birisi de İsrail yırt demiş. Arkadaşlar bu videoda Amerika ile de İsrail'i koymuştum. Çünkü arkadaşlar Amerika ile İsrail böyle çok kötü ülkeler ama birbiriyle iyi anlaşıyorlar diye koymuştum. Burada da birisi Güney Kore kardeş ülke demiş. Tamam sıradaki. Arkadaşlar bu videoda Pakistan vs bütün dünya diye bir video yapmıştım. Bu video pek tutmamış. Birisi sadece abi çok güzel olmuş demiş. Teşekkürlerimi gönderiyorum kendisine. Sıradakine geçelim. Arkadaşlar bu video da bayağı tutmuş. 155 beğeni almış. Tamam. Yorumlarda 98 tane yorum var. Hızlı bir şekilde okursak bence çok zaman kaybetmeyiz. Neyse hemen geçelim yorumlara hızlı. Bir de bu videomda ülkelerin ranklarına, askeri güçlerine göre sıralamamıştım da böyle ayırmıştım, öyle yapmıştım. Birisi İsrail çöpe az demiş. Ben de güçlerine koymuştum çünkü arkadaşlar ben videolarımda İsrail'i hiç sevmiyorum ama arkadaşlar objektif davranmam gerekiyor İsrail'e. Videolarımın gerçek olması için objektif davranmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ben İsrail'den nefret ediyorum. En sevmediğim ülkelerden birisi. Birisi eline sağlık çok iyi olmuş demiş. Teşekkürler. Birisi de kanka lütfen Almanya'da yap demiş. Almanya'yı unutmuştum bu videoda değil mi? Evet evet unutmuştum Almanya'yı. O gün onu bulmuştum da. Onlar süper güce gelecekti bu videoda. Sıradaki.
Birisi de Bosna aşırı güçsüz olmalı demiş. Tamam. Birisi de Azerbaycan demiş de tam anlamadım. İsrail'i ülke göre olarak görmüş olmanız bile ilginç demiş. Ama arkadaşlar objektif davranmam gerekiyor işte videoların gerçekçi olması için. Yoksa ben de sevmiyorum İsrail'i. Sıradakine geçelim. Türkmenistan bekliyordum çıkmadı demiş. He. O da ortaya gelecek. Sıradaki part 2'sini yapayım bu videonun arkadaşlar, bir zaman bulursam. Çoğu ülkeyi çıkartmamışım, yanlışlıkla bulamamışım. Sıradaki. Ve evet biz de olmasına güzel olmuş lan. Yani bayraklar güzel çizmişsin, yaş kaç demiş. Teşekkürler bu arkadaşlar. Yaşım 11. Sıradaki. Bir de Aga süper güç ve Türkiye sence Japonya ile savaşacak bir ülkemiz. Allah aşkına 3. dünya ülkesiyle birinci dünya ülkesini karşılaştırıyorsun demiş. Savaşırız. Olmuş ki. Allah Allah. Savaşırız Japonya ile. Da yenebiliriz. Türkiye yenebilir. Biraz zorlanır ama Japonya ile. Neyse sıradaki. Birisi de İngiltere global olamaz demiş. İstesek de istemesek de arkadaşlar İngiltere global bir ülke. İstesek de istemesek de. Tayvan'dan Türkiye'ye selam demiş. Aleyküm selam. Ya Türkiye'ye süper güç diyen de. Kanka sen ne anlatıyorsun? Neyse sıradaki. Bu videoda zaten arkadaşlar kötü yorumları okumuyordum. Okuduğumu bilmiyorum ama neyse. Ya Türkiye'ye süper güç diyen de demiş. Süper güç çünkü ülkemiz. Sıradaki Tayvan demiş, kalp koymuş. Tayvan yanlış, güçlü olmalıydı demiş. Tayvan da ortaya mı ne koymuştum ben orta bölümüne. Ha, çok da güçlü değil ki Tayvan. Sıradaki. Birisi de yalnız bazı bayrakları iki kez koymuşsun demiş. Koymadım da sanırım benzetmiş. Zaten öyle yazdıydı benzetmişim diye. Biz de abi Avrupa ülke mi demiş. Oraya yanlış olmuş. Avrupa ülke mi demiş. İşte yanlış olmuş ara. Burada tam ne yazıyor? Bir şey olmaz, bir şey olmaz demiş de. Tam anlamadım burada ne anlatmak istediğini. Hemen sıradakine geçelim. Bu arada arkadaşlar ben kötü yorumlara direkt pas geçeceğim. Çünkü bu videoda arkadaşlar hiçbir kötü yorumu okumamaya özen gösteriyorum. Birisi de lan Mısır çok güçlü demiş. Neyse burada da bir kötü yorum var. Okumuyorum. İsrail, bunu da okumuyorum. Bu da kötü bir yorum çünkü. Sıradaki. Mesela birisi de Kuzey Kore güçlü demiş. Zaten güçlü Kuzey Kore'de bir sürü nükleer var. Türkiye en güçlü demiş. İstesek de istemesek de Türkiye en güçlü değil ne yazık ki. Ben de isterdim ama değil. Neyse bu videonun da yorumları bitti.
Sıradakine geçelim. Diğer videoya yani. Bu videoda da yorum yok. Hemen sıradaki. Bu videoda da arkadaşlar Ermenistan'a 1 2 3 4 5 yaptıydım. Türkiye ve Azerbaycan'da 9 9 9 yaptıydım. Bu videoda 25 beğeni almış. Hiç de yorum almamış. Neyse, bu videoda pek tutmamış. Sıradaki. Bunun yorumlarını da hemen hızlıca okuyalım. Hemen bu yorumları da okuyun. Çok iyi olmuş. Abone oldum demiş. Çok teşekkürler bu arkadaşımıza. Bizde kötü yorum var zaten. Zaten bunda çok kötü yorum yok gibi, kötü olmuş demiş. Kendisi yapsın da onunkini görelim bir de sıradaki. Bu videomda 17 yorum var ama hepsini bir tane arkadaşım var benim, Ahmet Şenberber diye. Ona buradan selamlarımı gönderiyorum. Onunla arkadaşlar böyle sohbet ettiydik yorumlarda. O yüzden 17 yorum var. Kendisine sevgilerimi gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar size arkadaşlar Ahmet'in kanalını tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bu da benim arkadaşımın kanalı. Bu şekilde. Yani arkadaşlar abone olun, bulup da abone olsanız bence iyi edersiniz. Çünkü arkadaşlar arkadaşımın kanalında da arkadaşlar son zamanlarda bayağı uğraşmaya başladı. Sıradaki. Söylediğim gibi arkadaşlar bence Ahmet'in kanalında abone olun. Bence. Ve arkadaşlar araba videoları çekiyor. Bayağı güzel videolar yani. Bence abone olun Ahmet'in kanalına. Hadi sıradaki. Hemen hızlıca bu yorumları da geçelim. Gayet güzel çizmişsin demiş. Teşekkürler bu arkadaşımıza. Azerbaycan bize saldırmaz demiş. Zaten saldırmıyor videoda. Ve arkadaşlar tekrardan Umut arkadaşım da arkadaşlar like atın demiş. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar bu arada bu videoyu da arkadaşlar Umut istedi. Kardeşimin sınıfında. Sıradakine geçelim. Kanka ilk de Hatay nerede demiş. Bu arada arkadaşlar bu yorum da ikinci yorum yalnız. Birinci değil. Birinci arkadaşlar söylediğim gibi söylememiştim de Umut'un videosu arkadaşlar birinci. Bu arkadaşımızınki de ikinci. Kanka ilk de Hatay nerede demiş. Hatay'ı koymadım ben. Neyse sıradaki. Biliyorum zaten Hatay Cumhuriyeti vardı bir yerlerde. Koymadım öylesine. Hadi sıradaki. İlk önce arkadaşlar biz de lan like sayısı neden 31 demiş. 31 falan değil. Like sayımız 87. Birincisi de neyse bu kötü yorum arkadaşlar. Okumuyorum kötü yorumları. Hadi sıradakine geçelim.
Bu video bu yorumda da bitirsek mi acaba diye bir düşüneyim. Yok ya bence. Neyse bu videoyu da okuyan part 2'sini de bir daha yapalım. Tamam. Hadi. Filistin Azerbaycan'a yardım etmedi. Ermenistan'a yardım etti. Bizim de Allah'ımız var demiş. Tamam doğru zaten. Ermenistan'a yardım etti Filistin de. Tamam sıradaki. Birisi de tam anlamadım sıradaki. Birisi de demiş ki İsrail küfür emojisi koymuş. Birisi de yanılttın. Azerbaycan İsrail'in yanında değil, İsrail Ermenistan'ın yanında demiş. Arkadaşlar bu arada 2. Karabağ Savaşı mı 1. Karabağ Savaşı mı neyse işte İsrail Azerbaycan'a yardım etti. Filistin de Ermenistan'a yardım etti. Ama ben bu savaşta tabii ki şu Filistin-İsrail savaşında tabii ki Filistin'in yanındayım ben. Sıradakine geçelim. Birisi de ismini soy ismini yazmış niyeyse. Sıradakine geçelim. O arkadaşlar bu eleman sürekli ismini yazmış. Neyse. Birisi de hey kendine gel demiş. Nasıl yani? Ben bunu anlamadım. O yüzden sıradakine geçelim. Bu arkadaşlar birazcık garip bir şey yazmış. O yüzden sonda arkadaşlar sapıkça bir şey belirtmiş arkadaşlar. O yüzden okumuyorum bu yorumu da. Birisi de ismini yazmış tekrardan. Hadi sıradakine geçelim. Ve tekrardan bakalım. Filistin kalp demiş. Tamam. Minimal Filistin demiş. Tamam İngilizce biliyorum çünkü Palestina demiş. Tamam. My Palestine, love Palestina demiş. Tamam. Niye? Niye İsrail Ermenistan'ın dostuydu demiş. İşte dost değil arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Ermeniler Azeri, İsrail ve Türk bayraklarını yakmışlar. Yani nasıl dost olabilirler ki? Birincisi zaten Ermenistan, Türkiye ve Azerbaycan'ın dost değil ama İsrail bayrağını da yakıyorlar. Yahudi bayrağını. Sıradakine geçelim. Pardon. Buradaki yorumlarda hızlıca okuyalım. Filistin'le İsrail'in yerini değiş demiş. Yok. İyi de kanka bak ben bunu gerçekleri anlatan bir video yaptım. Bak ben İsrail'den nefret ediyorum. Allah o İsrail'in belasını versin de. Gıcık oluyorum da. İyi de kanka şimdi bak gerçekleri anlatmamız lazım. Ben bu Türkiye'de bu olayın nasıl yaşanacağını anlamıyorum. Mesela diyelim Filistin Ermenistan'ın yanındaydı ama Filistin Ermenistan'ın yanına koyunca sen Filistin'i sevmiyorsun falan diye yani toksik yorumlar geliyor. Ama mesela şimdi Filistin'i Azerbaycan'ın yanına koyarsak da sen hiç mi tarih bilmiyorsun, birazcık git tarih araştır falan diyenler de olacaktır. Ama ben arkadaşlar gerçekleri anlatmak zorundayım. Sıradakine geçelim.
Tekrardan kötü bir yorumla karşılaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar, tekrardan kötü bir yorumla karşılaştığımız için bu yorumu arkadaşlar okumuyorum. Sıradakine geçelim. Arkadaşlar bu arada 54 diyorum. Ha, bu videoyla da beraber bitirelim mi diyecektim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala kanala abone olmadıysanız hemen kanala şuradan abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmadıysanız da canınız sağ olsun. Önemli değil. Neyse arkadaşlar, bu videomda sadece iyi yorumları okudum. Çok da tepki vermediğime inanıyorum yani. Çok da tepki vermedim kötü yorum yapanlarda. Ya bir iki tane okumuşumdur kötü yorum. Onun dışında pek okumadım arkadaşlar, sinirlenmeyeyim diye. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.